Selam millet, ben Cem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi Knight Online güncelleme notları ile karşınızdayım. Yani güncelleme notları denebilirse tabi. Pek bir şey yapmamışlar. Onları size aktaracağım. Merhaba şövalyeler. N P C Asset üzerinden Empire's Amblem eşyası satışa sunulmuştur. Eşya dört hafta boyunca N P C üzerinden yüz M karşılığında alınabilecektir. Bu eşya arkadaşlar defans kırk veriyor. Can yüz can veriyor. iki N P artışı veriyor ve üç yüz ağırlık verecek size. Eşya otuz gün süreye sahip. Eşya satın alındığı gibi süresi başlamaktadır. Eşya her karakter için iki kere alınabilecektir arkadaşlar. Diğer notlar ise Menisyalist eşyasının ışınlanma özelliği kullanıldığı zaman eşyanın penceresi kapanacaktır. Gereksiz bir şey yapmışlar. Vega dört ve Sirius beş kanalları kapatılmıştır. Bu da Vega ve Sirius'ta oynayan arkadaşlar için güzel bir şey. Ya kötü bir şey de olabilir. Artık onların tercihi. Hemen size Maradon'da bunu göstereyim. Evet, Maradon'dayım. Şu arkadaşımıza Kejon Assets. Kejon'a tıklıyoruz arkadaşlar. Dondu biraz, niye öyle oldu bilmiyorum. Magic Attack Scroll, Drake Blessing, Blessed Potion değil, dördüncüsü arkadaşlar. Empire's Amblem. bir, iki, üç, dördüncü sırada Empire's Amblem otuz Days yazana tıklıyorsunuz. Yes dediğiniz anda yüz M gidiyor ve amblemi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, yes dediğiniz anda kasanızdan yüz M gidecektir. Ee, güncelleme notlarını takip edebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.